Merhaba arkadaşlar. Bugün size kapı çek ayarlaması nasıl yapılır onu göstereceğim. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olun ve takipte kalın. Kapı çeklerde iki adet ya alyanla ayarlanır ya da tornavidayla. Bir tanesi hızla kapanmayı ayarlar. Diğeri ise kapının kilide geldiği sırada kısmayı ayarlar. Şimdi ayarlamaya başlıyoruz. Bir tanesini sonuna kadar kısalım bakalım ne olacak. Kıstık. Kapımızı açalım. Evet. Bu ayar kapımızın açık kalmasını sağladı. Şimdi bu ayar demek ki kapanmasını sağlıyor. Tekrar açalım. Evet, biraz daha açalım. Çok yavaş oldu. Evet. Tekrardan açalım. İkinci ayar hızla kapanmasını sağlıyor. Bunu biraz daha açalım. Çünkü çok yavaş gidiyor. İkinci ayar dibe geldiği zaman hızla kapanmasını, yani kilitlenmesini sağlıyor. Tekrardan açalım. Yavaş gidiyor. Çok hızlı oldu. Biraz kısalım bunu. Açalım tekrardan. Çok kısmışız. Bakın kapalı kaldı. Biraz daha gevşetmemiz gerekli. Açıyoruz tekrardan. Dibe gitti. Tamamdır. Evet arkadaşlar, ayarımızı yaptık. Son bir kez kapımızı deneyeceğiz. Gayet güzel, on numara oldu.